Yaklaşık yüz otuz kilogram yağış alındı. Büyük bir yağış Karadeniz bölgesinde. Buna bağlı olarak da e, yine bine yakın e, heyelan ve toprak kayması var. Burada da ekiplerimiz özellikle yerleşim yerlerinin etkilenen alanlarında şu anda dört ekibimiz Ordu genelinde çalışmalarını devam ettiriyorlar. Burada da yine vatandaşlarımızın mağdur olmaması için tüm çalışmalar en hızlı şekilde e, ortaya konulacak. Geçmiş olsun diliyoruz. En kısa zamanda da yaraları saracağız. Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız da buradalar. Bütün iş makineleriyle üç yüz elli tane iş makinesi ve bin yüz tane belediye personeli, hem belediye hem Büyükşehir Belediyesi hem de diğer belediyelerimizin personeliyle şu anda aktif bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Gönüllülerimiz var, temizlik çalışmalarına katkıda sunuyorlar.
Askerimiz, jandarmamız ve polisimiz var.
Jandarmamız var, polisimiz var, D S İ'miz var, karayollarımız var. Herkes sahada aktif bir şekilde, e, yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. İnşallah e, Allah beterinden korusun. Yani alınan tedbirler, alınan önlemler bu tür afetlerin daha az atı-, azaltılmasına e, sebep oluyor. Biz şimdi dere yatağının taşan kısımlarıyla ilgili olarak da hem Sayın Valimizle hem de belediye başkanımızla da bir istişarede bulunduk. Bunların tabii risk azaltmak önemli bir şey. Bu derenin taşan kısımlarında bundan sonra bu tür taşkınlar olmaması için gerekli tedbirlerin alınması önemli.